Merhabalar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Yengeç Burcu için fal yorumu yapacağız canlar. Hadi bakalım sevgili yengeçler, neyse halimiz çıksın falımız. Evet, aslında birazcık laf söz yoğunluğu var ama böyle daha güzel, daha sakin, daha huzurlu olduğun süreçlerin içerisine giriyorsun. Bak dikkat ettinse. Şimdi ortada böyle eli kolu uzun biri var, tamam mı? Bacaklarıyla bir yerleri tutmuş, kollarıyla bir yerleri tutmuş. Böyle hepsini bir araya getirip bu ne olabilir? Bunlar senin sorunların olabilir. İşte ne uzun süredir işte var olan sorunlar varsa bu sorunlarla alakalı. Şimdi diyor ki bu sorunları gidermek için bu sorunlarla mücadele etmekten vazgeçip bunları gidermek için harekete geçeceksin. Yani ne yapacaksın? Şimdi bu sorunları halletmeden harekete geçemeyeceğinin farkına varacaksın. Hani bir şeyler yapmak, bir şeylere başlamak istiyorsun ama geçmiş konular, geçmiş mevzular sürekli ayağına dolanıyor. Burada diyor ki işte sen bunları halledip bunları tamamlayacaksın. Ondan sonra yeni kendin için yepyeni güzel bir düzen oluşturacaksın diyor. Buradaki kalbi gördün mü? Aşk konusuyla ilgili sorunlar varsa evet bunları da gidereceksin. Hayatından çıkmış gitmiş olan bir insan vardır. Hayatına yeniden gelmiş, kafasının üzerinde büyük bir kuş var. Önemli bir haber var ondan. Senin kafanın üstünde bir kalp var. Sen masum seviyorsun. Sevdin mi güzel seviyorsun ve masum seviyorsun. Evet. Şimdi geçmiş sorunları, işte yarım kalmış şeyleri, onların hepsini halledeceksin. Hemen burada bak, şurada sanki böyle 1, 2, 3, 3, 4 pencereli bir ev var. <clears throat> Ama boş bir ev sanki. Böyle ev, bence ev. Çünkü ev kapısı gibi. 3-4 pencereli bir ev var. Böyle bir belki bir taşınmak, belki ev almak, ev değiştirmek, ev yenilemek, bunun gibi durumların olabilir. Burada birisi var. Şimdi burada düşünüyor ki evet ya diyor yani bu pek taşınma taraftarı değil, böyle anne gibi. Evet biz taşınacağız edeceğiz de yani bunu nasıl yapacağız, nasıl olacak, nasıl işin içinden çıkacağız, böyle iki büklüm olmuş sürekli olarak bunları düşünüyor. Her şeyin bir kolayı var. İnşallah ev alınsın da Rabbim kolaylık verir. Biraz dedikodular, evet yoğun yoğun biraz dedikodular var. Şimdi burada şöyle bir yatak çıkmış, tamam mı bak. Hatta resmen yastık yorgan bile çıkmış. Burada iki kişi hani böyle <clears throat> aynı yataktalar ve böyle bir konuşmalar yapıyorlar, tamam mı? Böyle.
Hani ne olabilir? İşte akşama kadar yaptıklarını tartışıyorlardır. Böyle kendi aralarında istişare yapıyorlardır bazı konularla ilgili. Onun gibi bir şeyler çıkmış. Şimdi <clears throat> dedikodulara dikkat et. Evet, gizli düşmanlarım var. Bunlara dikkat et. Dedikodulara dikkat et. Yani böyle birileri, sen bazı hedefler koyacaksın. O hedeflerin doğrultusunda ilerleyeceksin. Ama birileri seni hedeflerinden şaşırtmak, seni hedeflerinden döndürmek, yolundan alıkoymak isteyebilir. Ama bu da işte senin gizli düşmanlarındır. Ne yapacaksın burada? Asla kimsenin seni hedeflerinden şaşırtmasına izin vermeyeceksin. Bak burada yine bir ev çalısı çıktı. Hem de güzel bir ev. Çok güzel bir ev fırsatı yakalayacaksınız. Şimdi burada artık diyor ki evet biraz sinirli olabilirsin, biraz gergin olabilirsin. Hatta böyle zaman zaman işte dolunaylar hani böyle sende şey yapıyordu ya, böyle duygularını depreştiriyordu ya. Şu anda böyle sürekli bir ağlama hali geliyor olabilir. Sürekli böyle sinirlerin bozuk hissediyor olabilirsin. Sürekli kendini gergin hissediyor olabilirsin. Ama diyor ki evet düzelecek, merak etme. Ama nasıl o düzelecek biliyor musun? Gizli saklı bir şeyler varsa onlar ortaya çıkacak. Hani böyle bazı şeyler ortaya çıkacak. Bazı beklediğin şeyler varsa bazı beklentilerin gerçek olacak. Şimdi önümüzdeki günlerde bizim için önemli olan ne? 14 Şubat. 14 Şubat ve sonrasında. Hayatında biri varsa tabii hediyeler bilmem neler. <clears throat> Bir hediye beklentim varsa evet gelecek. Ama <clears throat> düşündüğü gibi bir şey değil. Şimdi ani ve büyük olaylara, yaşanacak ani ve büyük olaylara dikkat et. Bir miras konusu varsa bu miras konusuyla alakalı da daha bir aydınlığa çıkmış, daha bir görünür olmaya başlamış. Bununla ilgili bir durum var. Burada kendini böyle bir yerde kapalı kalmış, tek başına kalmış, yalnız kalmış gibi hisseden biri var. Bu da acaba sen misin? Ama diyor ki evet bolluğun bereketin artacak. Maddi konularda aslında eline güzel bir para geçebilir. Maddi şanslar var. Uzaklardan beklediğin haberlerin varsa bu beklediğin haberlerin geliyor. Mesela resmi makamlardan, resmi kapılardan beklediğin haberlerin varsa evet bu haberlerin de geliyor. Özellikle de diyor ki 4. aydan itibaren böyle bak burada yatmışsın, bir deniz kızı gibisin. 4. aydan itibaren çok daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Daha şanslı, daha güzel ilerleyeceksin diyor. Hadi bakalım. Ben bunu süzdüreyim. Siz de bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bir like atmayı unutmayın canlar. Emeğe saygı diyorum. Şurada bir boğazım çok kurudu.
Hastalıklara dikkat edin. Kendinizi koruyun. <clears throat> Sıkıntılarımız gidiyor. İki tane birbirine sarılmış insan. Burada ne gibi? Sıkıntı gibi çıkmış ama o ne biliyor musun? Barışma. Evet, ikiniz de birbirinizi kaybettiğiniz için o kadar çok üzülmüşsünüz ki böyle bir kavuşma, bir barışma arkasından gelecek olan büyük bir rahatlık. Bak her yerde de ikili ikili görüşmeleriniz çıkmış. Şimdi burada yalnız kafasını önüne eğmiş başka biri var. Şimdi bak sen birisiyle birliktesindir. Yalnız başka birisi senin bir arkadaşın bu bence. Şimdi bak sen eğer bir bayansan, bir erkek arkadaşın varsa, tabii ki bekarsan diyeyim daha doğrusu. Bekar bir arkadaşımsan. Böyle bir erkek arkadaşın varsa o sen arkadaş olarak görüyorsun ama o seni arkadaş olarak görmüyor. Sen böyle biriyle sarılıyorsun, bilmem işte ne bileyim hep ondan bahsediyorsun falan. Bak o boynunu görüyor musun? Üzülüyor. Ellerini yukarı kadar kaldırmışsın. Büyük bir başarı elde edeceksin. Burada oturmuşsun tahtına ve arkanda bir at nalı çıkmış, çok şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Burada birisi dizlerinin üstüne çökmüş sana böyle çiçek uzatır gibi. Burada büyük bir ördek bak. Büyük bir ördek, hayallerin gerçek olacak. Balığın sırtına binmişsin, yalnız sen de hep eller havaya. Demek ki sen çok eğlenmeyi seven, çok eğlenceli eğlenen bir insansın. <clears throat> Bak sanki paraşütle atlar gibi eller hep eller havada senin. Çok büyük rahatlığa kavuşacaksın. Sıkıntıların inşallah gidiyor. Hani bu geçmiş problemleri, geçmiş sorunları hallettiğin zaman balonlar falan uçuyor. Çok eğlenceli ortamlara, eğlenceli güzel zamanların olacak. Güzel ortamların içerisinde bulunacaksın. Hayatına çok güzel bir yön verip gayet güzel bir şekilde ilerleyeceksin. Güzel bir yol, güzel bir yön çıkmış sana. Yönsüz kaldığını hissediyorsan yolunu, yönünü hem de en güzel şekilde bulacaksın. Şimdi diyor ki <clears throat> burada diyor ki patronlarla alakalı sorunlar varsa kendini güvende hisset ama daha gerçekçi ilerle. Ortak bir noktada buluşmayı başaracaksınız. Şimdi ne olabilir bu? Belki bir zam isteyeceksin. İlk başta vermeyecek gibi olacaklar ama alacaksın. Hırslanma, hırslarınla hareket etme. Çünkü senin etrafında gizli düşmanların var, farkında olsan da olmasan da. Hırslarınla hareket edersen yanlışlar yapabilirsin. Şimdi diyor ki ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Çok çalışacağın bir sürecin içerisindesin. Dikkatli ol. Zaten özgürleşme süreçlerine giriyorsun. İnançların, maneviyatın yükselmiş, bazı riskli kararlar alabilirsin. Dikkat et. Birileriyle tartışmalara girişme. Özellikle de sosyal çevrendeki insanlarla. Şundan dolayı tartışmalara girebilirsin. Eski mevzular açılabilir.
Evet, bunlara belki de tartışmaya girmek hani kötü bir şey değildir çünkü gerçekler ortaya çıkacaktır. Ve diyor ki yeni başlangıçlar yapacaksın. Evet, mücadeleler edeceksin. Kendi hayatından da fedakarlık edeceksin. Ama diyor ki sonuçta çözüm yolları gelecek diyor büyümen için. Büyüme dönemine giriyorsun. Hayatın farklı bir yere doğru gidiyor. Bir kere daha güçleneceksin. Daha çok güçlendiğin, kafa karışıklıkların geçiyor, merak etme. Nasıl geçecek? Güzel destekler göreceksin. Sen bir yenilenme dönemindesin. Duygusal olarak biraz yorulmuşsun. Yani ne zamandır sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun ama yoruldun. Ama diyor evet bunların hepsinden kurtuluyorsun. Merak etme. Şimdi birisi varsa hayatında, bununla ilgili kararsızlıkların varsa <coughs> planlı ol. Planlı ilerle, ilişkinde dengeye geleceksin. Daha şanslı olacağın güzel süreçlerin içerisindesin. Ya daha şanslı, daha güzel bir zamanın içerisine giriyorsun diyor. Uzaklardan beklenen haberler geliyor. Resmi kapılardan beklenen haberler geliyor. Sağlığına dikkat et. Şimdi otorite olarak gördüğün insanlarla da ne olabilir? Patronlar, anne baba, böyle gerilme. Yani hem senin kalbin kırılabilir hem karşı tarafların kalbi kırılabilir. Burada birazcık sakin kal. Fevri davranma. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.